Merhaba, ben Ayşegül Günay. Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum. Hayatta verilen bazı kararlar ve bu kararlar sonucunda gelen pişmanlıklar, keşkeler. İşte bu programda onlara tanıklık edeceğiz. Zamanı geri alıp bir şeyleri değiştiremeyiz belki ama bazı insanlar için bir şans yaratabiliriz. Aldatmak sadece başkasının koynunda bir başka sabaha uyanmak değildir. Aldatmak unutmaktır. Yarı yolda bırakmaktır aldatmak. Aldatmak kandırmaktır. Gerçekten seven bir insan bence iki şeyi asla yapmaz. Aldatmaz, ağlatmaz. Çünkü aldatmak insanın onuruna, ağlatmak da yüreğine yapılan en çirkin saldırıdır. Şimdi programımıza başvuran Melih Bey'in yanına gidiyorum. Melih Bey neden, kimden bir şans istiyor? Gelin hep birlikte dinleyelim. Melih Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim. Programımıza başvurdunuz.
Evet.
Biz de başvuruları inceliyoruz. Hikayeniz ilgimizi çekti. Şimdi seyircilerimize neden, kimden bir şans istiyorsunuz? Anlatır mısınız?
Tabii ki. Ben eski eşimden ve kaybettiğim aşkımdan bir şans diliyorum. Ben bir hata yaptım. Mutlu giden bir evliliğim vardı. Eşimi, evliliğimi, kariyerimi kaybettim. Tekrar ona ulaşmak, tekrar eşime dönmek, tekrar onunla buluşmak, birleşmek istiyorum. Lütfen bana yardımcı olun Ayşegül Hanım.
İsmi neydi eşinizin?
Rüya.
Rüya. Nasıl tanıştınız Rüya Hanım'la?
Almanya'da ben mühendislik okuyordum. Rüya biyoloji okuyordu. Üniversite yıllarında bir partide tanıştık. Hayatımın en güzel günüydü diyebilirim. Gerçek bir rüya gibiydi.
İsmi gibiydi yani.
Evet. Duru bir güzelliği vardı. Aynı zamanda Türk olması da çok ilgimi çekmişti, hoşuma gitmişti.
Tabii insan memleketlisini görünce yurt dışında kendini daha iyi hisseder herhalde.
Evet.
Onun da etkisi vardı yani.
Tanışıp arkadaş olduk. Hayatımı ona göre düzenlemeye başlamıştım. Ona hiçbir şey sormadan dışarı çıkmazdım, bir şey yapmazdım. Hatta üniversitede dersim olmadığı günlerde bile okula gider, onunla buluşur, onunla birlikte dönerdim. Birbirimize aşık olmuştuk ve büyük bir aşkla evlenmiştik.
Evlendiniz. Kaç yıl evli kaldınız?
2012 yılında evlendik. 2018 yılında boşandık. Toplam 6 yıl evli kaldık Ayşegül Hanım.
Neden boşandınız? Bir hata yaptım dediniz.
Çok pişmanım.
Rüya ile bir aşkla evlenmiştik.
Hı hı.
Ama evlendiğimizde aynı duyguları, aynı hisleri yaşayamadık. O daha çok işiyle, akademik kariyeriyle ilgilendi. Ben ise gençtim, ilgiye muhtaçtım.
O da gençti.
O da gençti ama daha çok işiyle ilgilendi, biraz ilgisiz davrandı.
Bunu söylediniz mi Rüya Hanım'a? Yani benimle ilgilen biraz, yani bak iyi gitmiyor, hani bu kadar işine bağlanma falan dediniz mi? Konuştunuz mu eşinizle bunu?
Aslında bunu konuştum. Hatta bir çocuk yapmak istedik. Belki bu şekilde evliliğimizi düzeltebiliriz diye düşündük.
Ha, çocuğunuz yok.
Çocuk yapmak istedik ama bir çocuğumuz olmadı. İlk etapta normal, daha sonra tüp bebek tedavisi gördük.
Ha, uğraştınız bunun için yani.
Evet, belki evliliğimizi daha güzel hale getirebiliriz. Belki tekrardan birbirimize aşık olabiliriz diye bir çocuk sahibi.
Bir şeyler kopmaya başladı, belki kurtarabiliriz falan diye düşündünüz.
Kesinlikle. Ya çok kopuktuk birbirimizden. Ya düşünün, hiçbir zaman dışarı çıkıp beraber eğlenemedik. Bir yere gidemedik. Evde bir sıcak yemek yiyemedik. Rüya tamamen kariyeriyle, işiyle ilgileniyordu. Ne zaman onu arasam ya telefondaydı ya hocasının ona vermiş olduğu bir araştırma yapmakla meşguldü. Ve bu şekilde ben kendimi dışarı attım. İş arkadaşlarımla daha fazla vakit geçirmeye başladım. Ve bir gün mühendis arkadaşımın kuzeni olan Sandra ile tanıştım.
Sandra'yla.
Evet. Sandra deli dolu bir kızdı. Hayat doluydu. Rüya gibi sürekli çalışan birisi değildi. Yani rüyada göremediğim ilgiyi, alakayı Sandra'da bulmuştum. Ve bu şekilde bir ilişkimiz başladı.
Ne kadar sürdü?
Kısa sürmüştü.
Kısa derken?
Bir yıl diyebilirim.
Bir yıl. Bir yıl kısa mı ya? Bir yıl sürdü diyor. Bir yıl sürdü ya, bir şeydi. Bir yıl az mı yani? Toplam 6 yıl evli kalmışsınız zaten. Onun da bir yılını Sandra ile geçirmişsiniz.
Çok pişmanım Ayşegül Hanım.
Çok pişmansınız.
Ben gerçekten Rüya'yı çok seviyorum. Onun eksikliğini hala hissediyorum. Hiçbir zaman onun boşluğunu dolduramadım. Ve eminim ki o beni dinlediğinde, ondan af dilediğinde beni affedecek. Lütfen bana yardımcı olun.
İnanıyorsunuz buna. Buna inanıyorsunuz.
Evet.
Peki bir şey soracağım. Boşanmanıza sebep sizin yaşadığınız bu yasak ilişki mi oldu?
Evet.
Nasıl öğrendi bunu Rüya Hanım?
Almanya'dan Türkiye'ye dönmüştük.
Ha, döndünüz Türkiye'ye.
Evet.
Evliydiniz yani Türkiye'ye dön.
Evliydik.
Evet.
Almanya'dan mahkemeden bir celp geldi. İlk başta anlam veremedik ne olduğuna. İşle alakalı olduğunu düşündüm. Daha sonra Rüya'nın arkadaşı araştırdı. Sandra'nın bana açmış olduğu bir velayet davası var.
Ne davasıymış?
Velayet davası.
Velayet davası mı?
İnanın benim de bir haberim olmadı Ayşegül Hanım.
Aa bismillah, dur şimdi olay başka yere gidiyor. Velayet davasında. Evet.
Çünkü Sandra bunu benden de saklamış. Ben de Rüya ile beraber o anda öğrendim.
Ne için velayet davası?
Sandra ile olan ilişkimden bir çocuğum var.
Oo. Bunu siz de o zaman öğrendiniz.
Evet, dediğim gibi Sandra bunu benden de saklamış. İnanın benim de haberim yoktu ve çok pişmanım.
Kaç yaşındaymış çocuk?
2.
Bu zamana kadar haber vermemiş size.
Evet, haberim Rüya ile beraber dava dosyası geldikten sonra oldu.
Ne hissettiniz?
Çok kötü hissettim Ayşegül Hanım.
Kötü hissettiniz.
Çünkü Rüya ile biz bir bebeğimiz olsun diye uğraşırken yasak ilişkimden doğan bir çocuğum. Ne hissedebilirsiniz ki?
Yani yine de bir çocuğunuz olduğu duygusu bir yerlerde hani böyle bir küçük de olsa bir çocuğum varmış falan iyi hissettirmedi mi?
Onu hissedemedim çünkü o ana kadar ben de bilmiyordum. Şok olmuştum. Yani hayatım
Siz şok olmuşsunuz ama Rüya Hanım daha büyük herhalde bir travma yaşamıştır yani. Düşünsenize, aldatıldığını öğreniyor.
tabii ki
Üstüne bir de bir çocuğunuz olduğunu öğreniyor. İnanılmaz bir şey yani.
evet, onun da hayatı mahvoldu.
Ve siz hala Rüya Hanım'ın size bir şans vereceğini düşünüyorsunuz.
Ben inanıyorum. Kendimi affettireceğimi düşünüyorum. Hatta kendimi affettirmiştim Ayşegül Hanım. Bu olaydan sonra
Sizi affetti.
evet, kendisinden özür diledim.
Nasıl?
Hayatımın tek aşkı olduğunu, gençlik zamanında yapmış olduğum bir hata olduğunu, onsuz yaşayamayacağımı söyledim.
Böyle bunları bu kadar söylediniz, o da kabul mü etti?